Evet dostlar, Fish Black Minnow Mango Fruit rengine dönüyorum. Şöyle 60 gram kafayla birlikte.
Aldım. Aldım.
Erkan abi aldı.
Bu biraz daha irice bir şey. Bu biraz daha irice bir şey. Yine kaya balığı muhtemelen ama evet, orfoz.
Orfos.
Az öncekinden biraz daha çok da iri değil.
Çok da iri değilmiş. <laughs>
<laughs>
Hop aldım. Bu iyi işte. Hop.
İyi mi? Hadi.
Bu güzel, fena değil. Bakalım bu da orfos. Yapma ya. Hep bebekler.
Bebekler jigi bırakmıyor da
Şöyle güzel bir bebek daha.
jigi de mahvetmiş.
Şu boyları alıp yiyenler var dostlar. Siz onlardan olmayın.
Yazık ya.
Uf.
Yazık. Bu hayvan var ya 50 kilo 60 kilo yani inanılmaz boyutlara ulaşıyor.
Elime batırdı vallahi. Evet. Gönderiyoruz. Duyarlı olalım.
Volkan kardeşim bu konuda gerçekten çok hassas. Yani kendi böyle küçük balıkları almaz, aldırmaz da yani.
Abi yazık değil mi yani? Vicdan meselesi. Alana da bir şey diyemiyoruz.